Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Excel'de e, verilerimizin e, alındığı kaynağa göre bazen metin olarak saklanan sayı, işte e, number stored as text diye bir hatayla, bir uyarıyla karşılaşıyoruz ve yapacağımız düşey ara VLOOKUP'da yapamıyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi referans numaralarına göre başka tablodan ürünlerin adetlerini çekmek istiyorum. Ama bakınız e, başarılı olamayacağım. Düşey ara buna bak, burada ara, e, ondan sonra üçüncüyü getir ve tam eşleşme yap. Bakınız yok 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 yok. E, ne yapabiliriz burada? Bakın e, bir dönüştürme işlemi farklı yöntemlerle. B sütununu seçip veri sekmesindeki metni sütunlara dönüştüre gidiyorum ve e, doğrudan verimin e, sekme olarak arkadaşlar ayrılmasını sağlıyorum. Zaten veri türü genel olduğu için yapıyor ve düşey aramda çalışıyor görmüş olduğunuz.